yüz yirmi altıncı bölümde Altay kaçırıldığı yer tespit edilecek. Başkan herkesten hesap soracak. Korkut'un olayı açığa çıkacak ve her şey anlaşılacak. Geçen bölümde Neslihan ve Altay, İhsan Hoca ile birlikte makinist tarafından tuzağa düşürülür. Asansör, makinistin kontrolündeyken Altay, kurtuluş yolu bulmak için büyük riskler alır. Korkut ona ve Hamdi'ye kurulan tuzağın peşini bırakmaz. Bunun arkasında olanlara cezasını vermekte kararlıdır. Ama onu farklı zorluklar beklemektedir. Altay, üvey abisi Tufan ile karşı karşıya gelirken, Neslihan da İrfan Hoca'nın Albay Nazım'ı tanıdığını öğrenmiştir. İkisi de farkında olmasalar da geçmişleriyle karşı karşıya geleceklerdir. Ama ne olursa olsun kraliçenin onlara bu yolda engel olmasına izin vermeyeceklerdir. yüz yirmi altıncı bölümde her şey açığa çıkacak ve başkan herkesten hesap soracak. Altay'ı kurtarmak için ellerinden geleni yapacaklar. Bizi takipte kalın, iyi seyirler. Yeni bölümde yine heyecan dolu anlar bizleri bekliyor olacak.